Malın kalitesi iyiydi. Malın lezzeti iyiydi. Diyecekler ki Coca-Cola gibi değil. Pepsi Cola gibi değil. Tabi olmaması lazım zaten. Yani Me Too olmaması lazım. Bence onlardan daha iyiydi. Bir de şu oldu. Hiç kola içmeyen kayınvalidem mesela. Oğlum Cola Turka yapmışsın, ben de içmeye başladım dedi. Ben dedim valide içmek zorunda değilsin. <laughs> Neyse. Lansman yılı 2003'tü Cola Turka'nın. Çok iyi bir şekilde başladık. Hemen Coca-Cola'dan sonra ikinci pazar payına sahip olduk. Değişik ambalajlar yaptık. Mesela 2 litre, 2,5 litre vardı. Biz 3 litre yaptık. Bunlarla çok avantajlar sağladık. Büyük bir dağıtım gücümüz vardı. Bir de şu vardı tabii, müşterilerin hepsi de yani marketler, bakkallarda ya Coca-Cola var, Pepsi-Cola var. Başka birisi yok mu diyorlardı. İşte varız dedik. Onlar da bizi desteklediler açıkçası. Çok iyi bir reklam oldu. O reklam sayesinde çok marka hemen bilindi, tutuldu. Bir avantaj oldu. İsim iyi seçilmişti, Cola Turka olması. Bütün bunlar müspet şeyler. Tabii biz de şunu yapmıştık. Kendi imalat tecrübemizden istifadeyle ta şeyden, şekerden yani bitkiden başlayıp kola çıkaran bir fabrika yapmıştık. Yani dikey entegrasyon sağladık. Bu da bize ayrıca bir rekabet avantajı getirdi. Bizi kıskanan rakiplerimiz haliyle yani dediler, önce bize geldiler. Ya nasılsın, iyi misin, kimsin dediler. Görüştük. <laughs> Sonra dediler ki ya satar mısın? Nasıl yaparsın? Satmayız dedik. Üzüldüler. Kendimiz devam ettik yolumuza. Daha sonra dediler ki ya bu adam bunu nasıl yapıyor? Biz niye yapamıyoruz? Yapın. Yani siz de dikey entegrasyon tesis kurun. Enteresan adamlar tabii. Yabancı sermaye olduğu için sormak istiyorlar. Gittiler, sordular. Sanayi Bakanlığı'na sordular. Biz de böyle tesis yapmak istiyoruz. Halbuki Türkiye'de böyle bir mevzuat yok. Yani Türkiye bir krallık değil. Lisans ülkesi değil. Gidersiniz, müracaat edersiniz diye bir şey yok. Şirketinizi kurarsınız, işinize başlarsınız, kanunlara uygun imalatınızı yaparsınız. Enteresan bir şey oldu. Sanayi Bakanı babamın arkadaşı olur. İsmi lazım değil. Beni çağırdı, Ankara'da konuştuk Başbakanlıkta. Dedi ki ya Murat dedi, cebimde bir mektup var dedi. Seni dedi Amerikan Büyükelçisi şikayet ediyor dedi. Sana dedi bir küçük ceza vereceğiz dedi. Ben çok utandım tabii. Dedim ya Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığı, sen bakansın. Ticaret ve Sanayi Bakanı ne demek Amerikan Büyükelçisi seni şikayet ediyor? Yani böyle bir şey olabilir mi dedim ya. Memlekette kanunlar var, şeyler. Neyse öyle konuştuk ama kimse dinlemedi. Sonradan ceza yedik. 35 trilyon. Küçük bir ceza. Artık biz kendimizi ne kadar büyük görüyorlarsa <laughs> küçük bir ceza. Bu şeye benzedi.